Arkadaşlar bugün Toca, Toca World'daki yeni evimi düzenleyeceğiz. Hemen şöyle şey yapıyorum. İlk önce odayı düzenleyeceğiz. Şöyle. Şu şeyleri tamam. Hı. Şu koltuğu ben buradan alacağım ya. Şu şeyi de koydum. Ee, şey bunu koyacağım ya da yok bunu koyayım. Evet, bunu koyacağım. Tamam. Bir tane daha bu. Bir sürü bu. Tamam. Koyduk. Bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi salonu düzenleyeceğiz. Salonumuz burası olacak. Bu koltuktan birkaç tane koyacağım. iki, üç, bir de dört. Tamamdır. Arkadaşlar okul gibi bir şey oldu bu. Şu, şu atacağım çöpe. Buna gerek yok çünkü saat koyacağım. Okul yapacağım çünkü arkadaşlar. Bundan var mıymış? Ee, ne yapsak bundan? Bundan şunları yapacağım. Çocuklar belki sever diye. Tamam. Bundan da koyacağım. Bir tane de sarı. Tamam. Evet. Ee, mutfağa geldik. Buzdolabına gerek yok. Fırın. Fırına da gerek yok arkadaşlar. Çünkü burada yemek pişirmeyeceğiz biliyorsunuz ki. Masa olarak bu. Koltuklar olarak. Koltuklar olarak arkadaşlar. E, bundan koyacağım. Bunu çöpe atacağım. Bu dört, e, çünkü dört öğrencim var arkadaşlar. Bu dört tane mi olsun? Yok. Şöyle bayağı bir koyacağım. Evet, dört tane olsun ya. Dört öğrencim olsun arkadaşlar benim ise. Sonra e, şuradan sonra şuradan e, şeyleri koymamıza gerek yok. Sonra koyarız. Evet, öğle yemeğinde ne, ne yesin çocuklar arkadaşlar? Um, öğle yemeğinde çekirdek çitlesinler. Çekirdek yesinler yani.
Evet. Geliyoruz lavaboya. Erkek, erkekten iki tane, kızdan iki tane olacak arkadaşlar. Duşa gerek yok okulda zaten duş. Bir tane tuvaletimiz var. Ama bu var zaten. Bir tane şey, ayna, bir tane. Bunlara da gerek yok. Bunu, bundan da şunu koyalım. Evet. Çocukların, çocuklar için şunu koyalım. Bunu koyalım. Tamam. Fırçalarını kendi getiriyor zaten. Şimdi mutfağa bunlardan birkaç tane yerleştireceğim. Yemek koysunlar diye. Evet. Tamam. Şimdi şöyle. Tamamdır. Bunları yerleştirdim. Bir tane de en uzunundan koyacağım ya da yok, bunu koymayayım. Bir tane ortancadan koyayım. Evet, böyle olsun. Tamamdır, mutfağımız doldu. Halı, halı önemli. Şimdi yataktan nasıl yataklar var? Böyle var. Bundan iki tane koyacağım. Dört çocuk olduğu için. Bundan da böyle koyacağım arkadaşlar. Evet, bunları yaptığımıza göre işte dolaba geldi. Çocuklar için dolap şöyle koyayım. Evet, biraz daha süsleyeceğim arkadaşlar ya. Odalarını bu... Ay, balon koydum yanlış. Balonu atalım. Evet. Şundan koyacağım. Şuraya ve burada bundan koyalım. Yok. Bu sığmaz. Buraya ise bundan koyalım. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar ya da bunları biz koymasak mı? Aynen ya, biz bunları koyalım. Şöyle erkeğin yerine yeşili koyacağım. Kızlar da sarı olsun. Her şey pembe mavi olmasın da biraz da farklı renkler olsun yani arkadaşlar. Bu kadar ampule gerek yok herhalde.
Sil. Bu kadar güneş yani çocuklara zarar verebilir. Evet, Toca World okulunu kuruyoruz. İki ampul yeter bizim için, değil mi? Evet. Bir tanesini şöyle, bir tanesini böyle koyduk. Şu kutu neymiş ya? Aa, bu, bu muymuş? Buna da bavul olarak koyabiliriz belki yanlarına. Dört bavul. Dört kutu da koyabiliriz. Evet arkadaşlar, oldu okulumuz. Şöyle öğretmenimizi de seçelim hemen. Öğretmen hangisi olsun diye düşünüyorum şu an. Çocuklarımızı seçeceğiz. Bir tane bu, dört tane bu var. Arkadaşlar bu ağacı da şöyle tema olarak koyalım. Kimler olsun çocuklar? Bu kız, bu kız, bu erkek ve bu erkek. Evet, çocuklarımızı seçtik arkadaşlar. Şimdi öğretmeni seçeceğiz. Öğretmen hangisi olsa ya? Öğretmenlerini seçemiyorum şu an. İşte öğretmen. Evet, öğretmenimiz de bu. Arkadaşlar bu videomda e, okulumuzu kurduk. Ana, Toca World anaokulumuzu. Bu arada öğretmenimizin adı Nazlı. Çocukların adını da açıklamaya yazacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. İnşallah anaokuluna, anaokulumu sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarım anaokulu ile ilgili gelecek. Feride'nin e, turistliği ile ilgili gelecek. Daha bir sürü konular. Bu arada Toca World'un ikinci bölümünü kaçırmamanızı isterim. Sizleri seviyorum. Ee, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.